Selamün aleyküm. Şöyle biz fındıklıklarımızı aşağı böyle gezmeye bakmaya geldik. Çocuk çocuk gezeceğiz. Şöyle bakın bahçelerimize. Atları vurulacak ama dallarda fındık yok ama yine atlarını vuruyoruz. Çocuklar gezmek istiyorlar. Bir tane iki tane dal uçlarında öyle fazla yok. Meyve ağaçları bile kupkuru. Abbas! Abbas sen nereye gidiyorsun oğlum? Gülüm sen nereye gidiyorsun gülüm? Susamış. İçtiydi kapının önünde ama yine şöyle yol boyunca bahçeye girme şansımız yok. Yılanlar vallahi adamı yer burada. Şöyle yol boyunca gidiyoruz. Gezeceğiz. Çocukları da gezdireceğiz. Merak ediyorlardı. Onlar da bir hafta sonra pazar günü haftaya pazar gidecekler. Şöyle bir gezdireyim dedim çocukları. Kız siz nereye gidiyorsunuz?
Toplamaya gidiyoruz.
Kız siz nerenin imecisisiniz?
Biz imece değiliz. Kendi işimizin patronuyuz.
Öyle mi? Ha, iyiymiş. Börtlen var mı orada baksanıza.
Şu an görünmüyor.
Ne ot var ha buraya aşağı. Ay maşallah olsun. Şuraya bak ya. Oho. Biçilme otu var ha buraya aşağı. Biçilse biçilir valla. Girme fazla yanaşma, yılan mı sokar seni?
Tam ineklere yayılmaya.
Kara yemiş ağacı ama kara yemiş yok. Geçen sene boldu. Bol bol yemiştik. Turşusunu bile kurmuştuk biz onu. Nazlı! Nazlı! Nereye gidiyorsun gülüm?
Nereye gidiyorsun? Şuraya aşağıda benim bahçem. Allah razı olsun. Ha bu da yine bir bir tane var. Olsun. Bunu verene de şükür. Hamdolsun Rabbime, her sene olurken iyiydi de olmayınca kötü mü? Şuraya aşağı arkadaşlar. Şöyle benim. Ama dalları görüyor musunuz? Haşlanmış hep. Allah. Buraya yukarıda annemlerin fındık bahçemiz. Geçen sene oğlumla beraber sadece şu yol kenarında bir sıradan iki çuval fındık toplamıştık. Parayla alacağız. Yapacak bir şey yok. Olanlardan parayla alacağız. on kilo fındık alırız. Tatlı matlı yapmaya lazım oluyor. Niye ağlıyor? Ay maşallah Çakır. Bu derler ki bir günün fındığı yok. Kim demiş? Bak.
Neyse biz de bulmuştuk.
Ç Aa, çerezliğim çıktı Çakır. Ha bunda var kız bayağı bak. <laughs> Kara fındık dalı bu.
Aa, aa bir tane de buldum yukarıda.
He.
Bak yukarıda var bir tane.
Kara fındık dalı, o kara fındıklık, kara fındıklara bakmak lazım ha.
Bak neyse. Bir tane buldum burada.
He, olsun gel.
Ama olsun derse yiyelim.
Olsun da yeriz kızım.
Evet. Bir tane bulmuştum ben yukarıda.
Kara fındıkları da var. Kara fındıklarda bir tane iki tane gözüküyor da sadece yol kenarında. Bak hiç dalda yok. Sadece bir dalda orada yol kenarında.
Neredeyse.
Börtten bulamadın mı? He? Oralara bak bakayım var mı?
Arılardan huzur yok ki. Arılar bizi sokacak vallahi böyle.
Oraya nasıl gireceğiz?
Mesela bir sürü böğürtlen var burada.
Hani
Daha var ama şeyin içine giremezsin ki.
kızım ben ona oraya çıkma şansım hayatta yok. Hep altın olsa yine alamam.
Aha aha.
Aa. Bakayım.
Oraya girilmez.
Ha orası.
Daha da var.
Hmm.
Var oraya doğru ama girilmez için. Yılan olur.
Gel.
Diken var burada. Ama dersin.
Elimi ha bu tarafa tut, ha bu tarafa. Ha bu kolum sakat tutamayayım seni. Ha.
Mister
Geçmiş böğürtlenler geçmiş.
Benim kendine bak.
Aha.
Bakayım biraz. Hani böğürtlen?
Ay uçurdunuz ya. Kelebeği çekecektim.
Ben de seni böğürtlen alıyorsun zannettim.
Hayır.
Gel. O